CPU adres yolu 32 bit olan bir bilgisayara 64 GB bir RAM takılırsa bu RAM'in kaç GB'lık kısmı kullanılamaz? Baktığımızda arkadaşlar CPU adres yolu verildiğine göre formülde yerine yazdığımızda 2 üzeri 32 ne yapacaktır? Byte yapacaktır. Bunun kaç GB olduğunu bulalım. 2 üzeri 32 bölü 2 üzeri 10 dediğimde arkadaşlar kilobayt karşılığı, çıkan ifadeyi tekrar 2 üzeri 10'a böldüğümde megabayt karşılığı, çıkan ifadeyi tekrar 2 üzeri 10'a böldüğümde gigabyte karşılığını bulacağım. Yani buradan 2 üzeri 32 bölü 2 üzeri 30 olacak. 2 üzeri 32 bölü 2 üzeri 30 demek arkadaşlar. 32'den 30'u çıkardığımızda 2 üzeri 2, bu da 4'e eşittir demektir. 64 GB'lık bir RAM takıldığında 64 eksi 4 eşittir 60 GB'lık kısmı kullanılmayacaktır. Doğru cevabımız D seçeneğindedir.